Borsa Bilgini'nden herkese merhabalar. <clears throat> Bugün arkadaşlar Kontrolmatik inceleyeceğiz. Kontrolmatik hakkında bomba bir e, açıklama yapacağım. <clears throat> Videomuzu sonuna kadar izlerseniz e, sizin için kaliteli bir hisse, e, yükseliş yapabilecek bir potansiyel, takas detayı, e, gidebileceği yerler hepsini ben size arkadaşlar anlatacağım. Siz de anlatı- anlayacaksınızdır. E, izleyen arkadaşlar işine yarar, izlemeyen arkadaşlar es geçebilirler. Eninde sonunda bir gün yine tekrardan bu videoyu başa koyarak bir video paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar videoma geçmeden önce gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar hemen şöyle arkadaşlar TikTok profilimizden bakın şurada linkimiz mevcut. Şuradaki linkten iletişim kurarak gruplarımıza katılım sağlayabilir. Burada iletişim no'da var. E, link olarak da WhatsApp'tan iletişim kurmanızı sağlayan bir link. Oradan katılabilirsiniz. YouTube'daki arkadaşlar YouTube'da aynı şekilde profilimizde var. Instagram'da olanlar için Instagram'da var. Gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar katılım sağlayabilirler. Ee, nasıl hisse seçiyoruz? Şimdi hem grubumuzdaki seçtiğimiz hisseleri nasıl seçtiğimizi birkaç e, şeyini, tüyosunu alacaklar. Tabii ki daha kaliteli analizleri biz size video çekmeden önce yaptık. Bakılması gereken yerlerine baktık. Ben size kısaca birkaç e, örnek olarak da buradan göstereceğim. Şimdi e, kontrolmatik grafiğimizi açtık. Videomuzu sonuna kadar mutlaka izlemelisiniz. Ben size arkadaşlar şöyle bir iki örnek hemen açtım. E, şimdi onları size anlatacağım anlamanızı için, daha iyi bir e, analiz için. Şimdi haftalık bazda kontrolmatik grafiğimiz neydi? E, haftalıkta baktığımızda iki bin yirmi iki senesinde bir tepe yapıp ardından küçük bir dinlenme, bir daha tepe yaparak iki bin yirmi üç yılında tepeyi bitirerek düşüşünü sağlamıştı hissemiz. Şimdi baktığımızda günlük versiyonu aldığımızda e, iki tane trend çizgimiz var. Bu iki trend çizgimizden arkadaşlar ilki altta destek olarak kullandı. Şöyle hemen geri gidelim. Bakın destek, destek. E, ardından burada bir fake atıyor. Düşüyoruz havası verip tekrardan üstüne gidip devam ediyor. Destek, destek, destek olarak kullanmış. Düşen kanalımız var. Direnç, direnç, direnç olarak kullandı. Ve bu düşüşlerde yaptığı iki tane faktör. Bir tanesi imbalance, bir tanesi de gap boşluğu. Şimdi benim şahsen arkadaşlar hedef olarak kullanabileceği yerleri söylemeden önce şöyle hemen bir yasal uyarı metnimiz var. Burayı da arkadaşlar detaylı bir şekilde okuyun. Kesinlikle verdiğimiz bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar benim ilk etap e, hedef olabilecek e, olarak düşündüğüm Bölge kırk altı altmış sekiz. E, hatta şöyle aşağıdan başlayalım. İlk önce hedef olabilecek, olabilecek beklentim olan yer arkadaşlar otuz altı lira. Ardından yukarıda ikinci hedef olabilecek yer olarak beklentim kırk bir seksen iki, ardından da kırk altı ile elli lira arasında bir beklentim var. Peki ya Muhammed, sen bunu neye göre seçtin ya? Şimdi salladın iki tane üç tane direnç koydun, destek koydun, hedef koydun, neyse. Bunu neye göre bakacağız? Şimdi ilk etap bizi cezbeden tarafı gap boşluğuyla imbalance'tı. Bunlar hedef olarak beklenilebilecek yerlerdi. Ama bizim ana olarak bunu e, size söyleyebilmemizi, analizlerimiz sonucunda bunların olabileceğini düşünmemizin sebebi kesinlikle arkadaşlar takas verisiydi. Şimdi takasımızı şöyle arkadaşlar Ocak ayından başlarsak ana detaylı yeri size ben söyleyeceğim. Şimdi burada baka baka gidelim. Şimdi e, Ocak sekizden baktığımızda yatırım fonları üstünde sekiz dokuz milyonluk bir mal e, toplandığını görüyoruz. Tamam mı? Ardından İş Bankası, Yapı Kredi, Ziraat. İlk dört kurum üstünden alışlar güzel gidiyor. Satış tarafına baktığımızda altı milyon e, Türk Ekonomi Bankası, Citibank satıyormuş gibi gözüküyor. Tarihi günümüze doğru yaklaştırdıkça, yani zamanı yaklaştırdıkça bize doğru takasın toplandığını göreceğiz. Şimdi bakın Şubat'ın beşinde açıyorum. Yatırım fonlarının eli on bir milyon oldu. Desibank yabancı beş milyona çıkardı. İş Bankası, bu arada Desibank yabancı biraz önce yoktu. Yeni geldi, bakın mal alıyor. İş Bankası beş milyon almış. Ziraat Bankası üç milyon almış. Alışlar devam ediyor ve artıyor. Devam edelim. Şöyle yedisine gidelim ayın. Şubat şey Şubat'ın bu takaslar Şubat'tan bu tarafa bakarak geliyoruz arkadaşlar. Tarihin ucu bugün. E, geriden takip ettiğimiz tarihte de Şubat'ın yedisindeyiz. Bakın ne oldu? E, yatırım fonları hala on buçuk milyonda tutuyor. İş Bankası elini arttırdı. Biraz önce dört milyondu altı, beş buçuk milyona çıkardı. Desibank elindeki malı tutuyor. Ziraat elindeki malı arttırmaya devam ediyor. E, devam edelim. Şöyle on ikisine gelelim Şubat'ın. Yatırım fonlarının eli on dört milyon oldu. Desibank'ın eli beş milyon oldu. Yatır Akbank'ın eli e, üç buçuk milyona düştü. İş Bankası'nın eli üç buçuk milyona düştü. Tamam mı? Ana takası yatırım fonları üstünden topluyorlar. Grafikte hemen ufak bir tüyo vereceğim. Takasa devam edeceğiz. Malımız bu arada şurada düştüğü için İş Bankası elindekilerin bir miktarını verip tekrar alıyor. Şimdi mal için zaten maliyet nereden başladı arkadaşlar? Şu alandan başladı. Şu anda buradan maliyetlenmeye başladı. Ortalamaları şu anda otuz bir lira, otuz iki liralar civarında zaten adamlar. Tamam mı? Tekrardan devam ediyoruz takasla. Takasla devam ediyoruz. Şimdi ayın on ikisine geldik. Ayı şöyle arkadaşlar bir on yedisi yapalım. Eşitleyelim. Yatırım fonlarının eli on sekiz milyon oldu. beş yüz on bir milyon para soktu adamlar. Desibank yabancı beş milyon. yüz otuz dokuz milyon para sokmuş adam. Citibank yabancı biraz önce mal satıyordu, alışa başlamış. Bu ne demektir? Adamlar mal alıyorlar, mal topluyorlar, tamam mı? İş Bankası aynı üç buçuk milyon olarak tutuyor. Devam edelim. Şöyle ayın yirmisine gelelim.
Yatırım fonlarının elindeki mal şöyle bir beş yüz bin altı yüz bin lot geri verildi ama satış yok. Desubank yabancı aynı malını tutuyor. İş Bankası, Citibank aynı malını tutuyor. Devam ettiriyor. Devam edelim. Şöyle yirmi ikisine geç. yirmi ikisi tatile geliyormuş. Şöyle arkadaşlar yirmi dördüne geçelim. Desubank elinden birazcık azalttı. Düşüşten dolayı tekrar ediyorum bakın buradaki düşüşten dolayı adamlar buradan malın birazını satıp buradan daha ucuz almak istiyorlar. Normal bir satış var. Öyle hani elindeki malı boşaltmaya çalışan birisi yok. Tamam mı? Hemen şöyle yirmi yedi Şubat yapıyoruz. Tamam mı? Yatırım fonlarının eli on yedi buçuk milyon. İş Bankası'nın eli dört. E, Desubank yabancının eli üç. E, Türk Ekonomi Bankası'nın eli üç, e, üç milyon olarak gözüküyor. Devam edelim. Şöyle hemen e, ileri bir tarih alalım. Mart'ın örneğin dördü beşi yapalım. <clears throat> Bir saniye. E, tarihlerimiz kaydı. Şöyle hemen. Şubat'ın e, şey Mart'ın üçüne geldik arkadaşlar. Geri gitti tarih birden. Şubat'ın üçüne geldik arkadaşlar. Şubat'ın e, şey Şubat'ın diyorum, Mart'ın üçüne geldik. Mart'ın üçünde yatırım fonlarının eli on sekiz buçuk milyon, İş Bankası'nın eli dört buçuk milyon, Desubank yabancı dört buçuk milyon, Garanti B B V A iki buçuk milyon olarak mal alıyor. Şimdi fiyat arkadaşlar, fiyat arkadaşlar tamam mı? Grafik üstüne geri dönelim. Takas toplanıyor malda. Görünen kılavuz, köy kılavuz istemez. Ortalamaları otuz ila otuz iki arasında gözüküyor. Adamlar yirmi sekiz lirada işlem görüyor. Buralarda desteklerimiz var ve buralardan yukarı yönlü hareket yapabileceğini Muhammed kardeşiniz e, düşünüyor. Size de paylaşıyorum. Her zaman böyle paylaşımlar yapmam. Gruplarımıza katılarak özel olarak bilgi alabilirsiniz. Biz orada hangi mal nereye kadar ne yapabilecek şeklinde yorumlarımızı yapıp paylaşıyoruz özel olarak. Siz de sorularınızı sorabilirsiniz. Katılmak isteyen arkadaşlar WhatsApp'tan iletişim kurabilirler. Profilde, e, ekranda iletişim numaralarımız mevcut da var. Şimdi burası destek, burası destek. Önemli olan düşen kanal kırılımı ardından şık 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 yukarı yönlü bir hareket olacak olarak gözüküyor şu anlık arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmak şartıyla. Momentumumuz para giriş çıkışlarına işaret ediyor. Bakın destek yirmi sekiz lira, destek yirmi altı lira da var. Momentum para artışlarına, para giriş olabileceğini işaret veriyor. Şuradaki gibi bir yükseliş için buradan artık yukarı yönlü bir kafa kaldırma olacağı gözüküyor. Hedef otuz altı, kırk bir, kırk altı civarları olacak gibi gözüküyor. Gayet güzel bir grafik. Bunun gibi daha detaylı analizler için profilimizdeki linkten WhatsApp gruplarımıza katılabilir. Siz de iletişim kurabilir, siz de bilgi alabilirsiniz. Katılmak isteyen arkadaşlarımız iletişim kurarak katılabilir. Biz bunun yanı sıra arkadaşlar gün içinde örneğin şöyle göstereyim. Örneğin artış yaptı. Buradan satılması gerekiyor. Buradan satıp buradan alma şeklinde yorumlarımızı gruplarımızda yapıyoruz. Örneğin otuz altı liraya gitti. Geri birazcık düşüş yapacak.
O düşüşte arkadaşlar buradan verelim, buradan alalım. kırk bir liraya gitti. Satalım, onay almak için mesela örneğin otuz sekiz liraya gelecek. Oradan tekrar alalım şeklinde buradaki kar yüzde elli ise biz yüzde yetmişe çıkarmaya çalışıyoruz. Böyle değerlendirmeler yapmak isterseniz siz de profilimizdeki linkten e, ya da YouTube'daki linklerden iletişim kurarak profillerimizdeki linklerden katılım sağlayabilir. Ekranda iletişim numarası var. Gruplarımıza katılabilir. Siz de gün içi direkt bilgi alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.